Merhabalar arkadaşlar, devam ediyoruz yirmi beşinci soruyla. Kendisi hakkında bunları söyleyen bir yazarla ilgili olarak aşağıdaki hangisi söylenebilir demiş. Metni anlayıp yorumlayıp cevaplayacağımız sorulardan. İlk öykümü bitirir bitirmez Varlık Dergisi'nin yarışmasına katıldım. bin dokuz yüz doksan dört yılıydı. Ödülü aldığımda tuhaf bir eziklik hissettim doğrusu. Hak ettiğime inanmadım. Orta sınıf kültürün böyle insanı içten içe ezen tuhaf bir duygusallığı vardır. Suni bir duygusallık tabii. Ben o ödülü alınca bir türlü kutlayamadım kendimi. Öykülerimin değil de yeteneğimin ödüllendirildiğini hissettim. Bu daha ağır bir sorumluluk. Yeteneği üstlenmek, geleceği üstlenmekle ilgili bir şey. Sonraki iki yılımı gece gündüz kitap okuyup kendimi geliştirmeye çalışarak geçirdim. Genelde metinde bir şeyleri açıklayıp sonunda bağlayıcılığı sağlar. Kendisini geliştirmekle ilgili düşüncelerinin olduğunu görüyoruz, değil mi? Yani kendisine bir eziklik hissetmiş ve kendisini kötü hissetmiş, aslında yazarlıkla ilgili bir geliştirmeye ihtiyacı olduğunu söylemiştir bize. Bakıyoruz, kişisel özelliklerinin yazar olmaya uygun olmadığını anlamıştır. Hayır, kişisel özellikleriyle alakalı değil. Sadece suni bir duygusallığa kapılıp hani sadece öykülerinin değil yeteneğinin ödüllendirildiğini hissetmesi onu üzmüş. Kişisel özellikleriyle ilgili bir bilgin yok. Yazarlığının geliştirilmeye muhtaç olduğunu düşünmektedir. Evet, bakın bir yeteneğim var ama sadece bu yeteneğim üzerinden ödül almak beni ağır bir sorumluluk altına soktu. Ben bu yeteneğimi geliştirirsem bu ödüllerin hakkını verebileceğimi düşünüyorum demiştir metin boyunca. O yüzden son da vurucuydu zaten, kendisinin geliştirilmeye ihtiyaç olduğunu yazarlığının düşünen bir sanatçıdır diyoruz. yirmi beşinci soru o yüzden Bursa'dır arkadaşlar. yirmi altıya geldiğimizde, şimdi yirmi altıncı soruda da bu parçada yazar altı çizili sözlerle aşağıdakilerin hangisini anlatmak istemiştir? İlk soruda da böyle bir altını çizmemişti ama belli bir ibareyi vermişti bize. Sadece orayı okuyarak da yapabilirsiniz dediğim gibi. Edebiyat adına bin patırtı bir kelimeden doğan bir boşluğu bile dolduramaz diye düşünüyorum. Şimdi okuduğunuz, anlamadığınız metni de okuyabilirsiniz. Kelimeden doğan boşluk derken kelimenin cümleye kattığı, metne kattığı anlamı bize kastediyor arkadaşlar. Sen ne yaparsan yap, ne kadar süslersen süsle anlatını, anlamlı kelimeler, anlamlı metinler oluşturamazsan konuyla ilgili ne yapamazsın? O boşlukları dolduramazsın demiştir bize aslında. Metni de okuyalım. Yazmayı ruhun derinliklerine inme niyeti olarak gördüm hep. Öncelikle de yazan kişi kendi ruhuna eğilmelidir ki hayatı görsün kendi derinliklerinde. Bu açıdan kullandığım sözcüklerin yerli yerinde olmasını önemsedim her zaman. Aslında bizim yorumlamamızı ipuçlarıyla vermiş bize, değil mi? Sözcüklerin yerli yerinde olması, derin olması, anlamlı olması mesajını vermiştir.
Edebiyatı kişisel bir uğraş alanı olarak görmediğini, kişisel e, işte ya da toplumsal bununla ilgili bir bilgim yok. Adana'yı eledim. Eserlerinde yoruma açık olmayı yeğlediğini, yoruma açık ya da kapalılıkla ilgili bir yorum yapamam. Metin bana bunun bilgisini vermemiş. Her seviyeye hitap eden bir anlatımı savunduğu, seviyeyle ilgili bir ibare vermemiş. Bakın belli kelimelerden hep aslında eliyoruz seçenekleri. Söyleyiş güzelliğiyle konuyu bir bütün olarak düşündüğünü, hayır bunları bütünlememiş değil mi? Söyleyiş güzelliğiyle olmaz bir metin. Benim oraya illaki bir anlam katmam lazımdır diyor aslında. Bunları bir bütün olarak dememiş de konu kısmını, anlam kısmını ön plana çıkarmış aslında alt çizili ifadeyle. Anlamsal yetkinliğe sanatlı söyleyişten önemli gördüğünü. Evet, her zaman anlam anlam dedik biz de. Yani sen bin patırtı yapsan da söyleyiş, sanatlı söyleyişi çok abartsan da kelimendeki anlamı veremiyorsan metne o zaman bir o boşlukları dolduramazsın demiştir. Cevabınız Edirne'dir arkadaşlar. yirmi yedinci soruya geldiğimizde yirmi yedinci soruda da yine olumsuz öncüllü bir soru var. Burada da yine önce seçenekleri bir kontrol ediyorduk. Bakıyorum. Yaşar Kemal'le ilgili hangisine ulaşılamaz demiş. İmgeli söyleyişi kendi kuşağındaki yazarlar içinde fark edilmesini sağlamıştır. İmgeli söyleyiş kendi kuşağındaki yazarlar. Yerel değerlere bağlılığı işlediği temanın, temaların evrenselliğini gölgelemiştir. Yerel olan olanlar evrensel, evrenseli gölgelemiş. Eserlerinde konuşma dilinin anlatım özelliklerinden faydalanmıştır. Konuşma dili. Kullandığı anlatım biçimiyle romanlarında gerçekçi bir içeriğe ulaşmıştır. Gerçekçi içerik, içerik anlatım biçimi. Eserlerinin yerel anlatım özellikleri yabancı dile çevrilmesini zorlaştırmaktadır. Yerellik yabancı dile çevrilmeyi zorlaştırıyormuş. Bakalım. Şimdi Yaşar Kemal'in dili eşsiz özellikler sunar. Konuşma dilini tüm olanaklarıyla kullanır. Konuşma dilinden faydalandığını gördük mü Ceyhan'ı? Gördük. Yinelemeler, eş sesli sözcükler, yerel deyimler. Bu ses ve anlam alacası Türk yaşamının özüne öylesine bağlıdır ki çoğu kez yabancı çevirmeleri güç durumda bırakır. Yabancı dile çevirirken zorlaşıyormuş. Kırsal kesimden gelen birçok genç yazarın yazıya yöneldiği bir kuşağın temsilcileri arasından imge yoğunluğu ile öne çıkarak pek alışık olmadığımız bir realizm türüne ulaşmıştır. İmgeli söyleyişi kendi kuşağındaki yazarlar içinde fark edilmesini sağladığını gördüm bu okuduğum ibareyle de. Tümceleri genelde kısadır, eylemler birbirini izler, görkemlidir.
Romanlarında özellikle belirgin olan bu eksiltili, bazen de yinelemeli, uzayan anlatım biçimi Çukurova yaşantısını en doğal biçimiyle aktarmasına olanak sağlamıştır demiş. Yani kullandığı anlatım biçimiyle romanlarında gerçekçi bir içeriğe ulaşmıştır. Çünkü Çukurova yaşantısını en doğal biçimiyle bize veriyorsa o gerçekçiliği yakalarız. Ama bize hiç evrensellikten bahsetti mi metin bir kere? İşte yerel unsurların olması evrenselliği gölgelemiştir ya da gölgelememiştir gibi hiçbir şekilde bir bilgim yok. O yüzden Bursa ile ilgili bir yorumlamam olamaz arkadaşlar. yirmi sekize geldiğimizde yazım kuralları ile ilgili bir soruyla karşılaşıyoruz. Adıyaman'ın Kahta ilçesinde hangisinde yanlışlık vardır diyor sorunuz. İl, ilçe, köy, belde, kasaba, semt gibi sözcükler nasıl yazılırdı arkadaşlar? O sözcükler büyük harfle, yanına getirdiğimiz bu il, ilçe gibi kelimeler küçük harfle yazılmalıydı. O yüzden tabii ki ilçeyi küçük yazdığı için ne diyoruz? Bir doğrudur diyoruz. Peki Nemrut Dağı, dağ, göl, ova, ırmak, nehir gibi kavramlar da özel isimle birlikte nasıl yazılırdı? Büyük harfle yazılırdı. Artık tamamı bir özel isimdir ve sen gelen eki kesmeyle ayırırsın, doğru. yüz yetmiş beş kilometre ölçü birimleri küçük harfle kısaltılırdı. O yüzden burada da doğru. Komagene Kralı birinci Antonius'un demiş. Özel bir isim, değil mi? O yüzden tabii ki büyük harfle yazarım ve gelen eki kesmeyle ayırırım. Toros manzaraları. Toros evet özel bir isim. O yüzden büyük harfle yazarım ama manzara cins isimdir. Birçok manzara var. O yüzden cins isimleri büyük harfle yazmamıza gerek var mıdır? Hayır. Cevabınız beş. Yazım yanlışı burada var diyoruz. yirmi dokuzuncu soruya geldiğimde bu parçayla, bu iki parçayla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenebilir demiş. Yine iki parçayla ilgili bir anlamlandırma yapmamız bekleniyor. Okuyoruz. Romanlarımda otobiyografik ögeleri kullanmayı sevmiyorum. Böyle bir şey yapacak olsam hep gerçekçi, dürüst olmam gerekir. Tam olarak dürüst olmadığım bir şeyi yazamam. Böyle olunca da bir tarihçiden farkım kalmazdı. Kendi tarihini yazan bir tarihçi. Bu da beni sıkar doğrusu. Çünkü ben kurguyu hayal etmeyi seviyorum. Kurguyu sevdiği için, hayalleri sevdiği için tamamen gerçekçi ve dürüst olamayacağı için otobiyografik ögelerden hoşlanmadığını söyleyen bir yazarımız var birinci metinde. İkiye geliyorsun. Kafamda bir roman fikri doğduğu zaman kendi hayatımdan bazı durumlar, anlar çok tabii bir biçimde gelip o bağlama yerleşiyor sık sık.
Des Horas adlı öykümde de arkadaşının ablasına aşık olan delikanlı fikri aslında otobiyografik bir duruma dayanır. Aa, şimdi tam tersi mi arkadaşlar? İkinci metinde de ben şunu görüyorum. Burada otobiyografiyi istemediğini söylüyor ama burada da hayır, ben otobiyografik unsurlardan yararlanmayı seviyorum diyor. Seçeneklere geldin. Farklı üsluplar kullansalar da konuyu benzer nedenlerle açıklamaktadırlar. Hayır, tam te-, yani hiç bir şekilde benzer değil, değil mi? Tam tersi düşüncelere mensuplar. Aynı düşünceyi farklı örneklere yer vererek açıklamaktadırlar. Şimdi Bursa'da da cevap olmamasının nedeni şu. Evet, e, düşünceler var ama bu düşünceler aynı değil, değil mi? Farklı düşünceleri var bunların. Oradan eledin. Karşıt gibi görünen iki olgunun benzerliklerini anlatmadık, anlatmaktadırlar. Karşıt gibi görünen değil, tamamen karşıt zaten iki olgudan bahsediyoruz. Ortada bir benzerlik yok. Aynı konuda farklı düşünen iki romancının görüşlerini yansıtmaktadır. Evet, konu aynı, otobiyografik ögeler. Bunun kullanımı ile ilgili iki farklı düşünce. O yüzden bakın cevabınız Denizli'dir. Net bir soru olmuş. otuza geldiğimizde, şimdi bu da sıralama soruları. Bu sorularda da zorlanabiliyorsunuz bazı noktalarda. Kilit kelimelerden ve ilk cümleyi yakalamaktan aslında ilerleriz arkadaşlar. Anlamlı bir bütün oluşturacak biçimde sıralandığında hangisi demiş baştan üçüncü olur. Önce ilk cümleyi bulmakla başlarsınız. Şimdi bir giriş cümlesi dolayısıyla diye başlayamaz. Çünkü diye başlayamaz. Bunların çünkü bağlandığı başka cümleler olmalıdır. Bu da diye başlayamaz. Astronomlar buna kara deliğin gölgesi. Buna demiş, ne olduğunu söylemeliydi. O zaman bakın beş birinci cümlem oldu. Bir kara deliğin fotoğrafını çekmek ilk bakışta imkansız görünebilir. Şimdi bundan sonrasında anlam bağını kurarak kilit kelimelerle gidiyorsun. Şimdi imkansız görülebilir demiş. Sonra bakın bunun nedenini açıklıyor. Çünkü bu nesne o kadar büyük ve yoğun ki çekiminden ışık bile kurtulamıyor. Hani o yüzden imkansız gibi görünür diyor aslında. Sana nedenini açıklamış. O zaman benim ikinci cümlemde burası mı oldu? Şimdi geliyorum üçüncü cümleyi bulmaya. Ee, burada işte ışıkla ilgili bir ibare vermiş. Bakın ışıkla ilgili başka e, yerin geçtiği neresi? üç. Bu da yani ışık bile kurtulamıyormuş. Bu da bir kara deliğin gerçek anlamda kara olması anlamına geliyor. Ne ışık saçıyor ne de ışığı yansıtıyor. İkinci cümlede ışık demişti. üç o zaman bu olmalı çünkü ışık yine buralarda geçiyor ve ben bunu bağlarım. O zaman bakın baştan üçüncü neresi oldu? Üçüncü cümleniz oldu otuzda da Ceyhan olarak karşımıza çıkmaktadır arkadaşlar diyoruz.